Hoş geldiniz. Yepyeni bir canlı yayında size muhteşem nevresimler, pikeler göstereyim. Çeşitlerini sizlere tanıtayım. Beğendiğiniz ürünü sipariş edebilirsiniz. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom vardır. Şöyle, bunlar pike takımlarım. Pikelerde el işi dantelli. Bakın tamamı el işi danteldir. Birinci kalite ürünler yapıyorum. Tamamı el işçiliği ve ne kadar geniş oymalı dantel bir pike takımı. Gördüğünüz gibi çarşafı yan farbelalarıyla süslenmiş olan çarşafı, isterseniz çarşafını da dantelli olarak hazırlayabilirim. Ve pikenin kendisi şöyle bakın. Bu kadar güzel ağır işçilikli bir ürün ve dantel bilenler işçiliğin kalitesine lütfen dikkat etsinler. Pikelerde her rengim, her çeşidim var. Dantel modellerim farklı farklı ve fiyatlarım gerçekten çok uygun. Piko fiyatına, piko yapma fiyatına size hazır bitmiş ürün veriyorum. Oturup aylarca dantel yapmanıza, bir de pikocuya götürüp uğraşmanıza gerek yok. Bu takımlar dört bin iki yüz elli lira. Evet, her yeri dantel, yastıkları dantel. Pikenin ağzı tek boy değil, bu devam ediyor danteli. Yatak boyunca boydan boya aynı genişlikteki dantelle süslüdür. Yatak boyunca her yeri aynı danteldir. Şöyle katını açmadan, pardon çevirince bozuldu. Şöyle size göstereyim. Tamamı dantel, böyle tek yön değil. Gördüğünüz gibi yastıkları dantel, çarşafı var. Pikosunu yaptık, hazır. Çarşaf genelde beyaz istendiği için açık renk kullanıyorum. Her rengini, her çeşidini hazırlıyorum. Bakın burada çok güzel bir gül kurusu var. İçerik olarak aynı. Buyurun, grisi var. Çarşafı dantelli olarak da var. Bunlar da dantelli olanlarda da yine yatağın iki tarafı da boydan boya dantelli yatak boyunca. Şöyle renklerini size göstermeye çalışayım. Hatta şuradan ışığı da açayım daha iyi görebilmeniz için. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın gül kurusu, grisi, lacivertini şöyle açık halini sizlere açtım. Eğer çarşafını dantelli isterseniz de yatak boyunca iki tarafı da boydan boya dantellidir. Pikenin ağzı yine yatak boyunca boydan boya burada gösterdiğim dantel bütün yatak boyunda vardır. Grisini, gül kurusunu açtık. Bakın çok güzel bir yeşili.
Petrol mavisi. Yine bunda çift piko gittiğimiz çok güzel bir ürün. Farklı bir dantel. Bazen kızına, oğluna ikişer üçer almak isteyenler oluyor. Farklı dantel modeli istiyorsunuz. Eğer farklı dantel modeli istiyorsanız size değişik değişik dantellerimi gösterebilirim. Bakın yine farklı bir model, pullu bir model. Böyle daha e, albenili, şöyle poşetin içinde olduğu için tam göremiyorsunuz. Bir de evin içindeyim, akşam oldu. Daha güzel süslediğimiz dantel modeli de farklı ve açık gri. Bu biraz daha koyu griydi. Bu biraz daha açık gri. Eğer böyle bir gri takım isterseniz bu da elimde var. Kumaşını da göstereyim. Bakın bunların kumaşı çift kat dokuma, tacın kumaşı, pamuklu saten kumaş, kendinden desenli gördüğünüz gibi. Her birinin kendi deseni var. Bu lacivert de çok güzel. Size laciverti de göstereyim bakın. Lacivertin deseni de bu şekilde. Pamuklu kumaştır. Gerçekten çok güzel. Özellikle çarşaflar yüzde yüz pamuktur. Üst dokuması pamuklu satendir. Üstüne aynı zamanda bu şekilde süslemeler yapıyoruz. Dantel çeşitleri gördüğünüz gibi şöyle yaparsam daha iyi görünüyor. Farklı farklı modellerim var. Böyle bir model, böyle bir yeşilim var. Dediğim gibi danteller yatak boyunca devam etmektedir. Gül kurusu, mürdümü var, pudrası var, cappuccino'su. Bakın patikler. Size onu da yazdım. Patikleri de gösteririm şimdi. Şöyle alayım. Bu da cappuccino rengi pike takımı. Yine kendinden desenli. Gördüğünüz gibi çift kat dokumalı. Pik, e, neydi? Cappuccino rengi. Bir de gelin beyazı var. Bak o da çok güzel bir açık gül kurusuydu. Burası biraz daha koyu bir mor, koyu gül kurusu ve del-, desenleri de farklı. Özellikle dediğim gibi ikişer üçer tane almak isteyenler için farklı hazırlıyorum dantellerini. Bu şekilde kendi kumaş kendinden desenli çünkü çift kat dokumadır. Patikler, patikler var. Ee, pikeler dört bin iki yüz elli lira. dört bin iki yüz elli liradan başlıyor. Çeşitleri var. Bakın burada nevresimlerim de var size. Şöyle göstereyim. Patikler var. Burada da nevresimler. Eğer pikelere aldığınız pikeye takım olarak nevresim de isterseniz yine dantelli pike takımları. Bunların da birçok rengi var. Şuradan size bu şekilde bakın yine green bir çeşidi.
Lacivertin nevresimi. Nevresimlerde de isterseniz, aa, sekiz kişi beğeni yapmış. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Beğeni yapanlar için Allah razı olsun. Burada nevresimlerin çarşafı dantellidir. Buradaki nevresimlerin kenarları düz, üstü dantelli. Eğer yatak boyunca hem pike hem nevresim almak isterseniz zaten pikenin çarşafı da dantelli olduğu için istiyorsanız nevresimini dantelsiz seçebilirsiniz. Ya da olmuşken tam olsun derseniz her yeri dantelli seçebilirsiniz. Bakın gri'nin nevresimi. Renklerini size göstereyim. Pudra rengin, bakın pudranın ağır işleme bir ürün nevresimi. on kişi beğendi bu arada. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun beğenenlerden. Bakın yine çok güzel bir lacivert. Burada her rengi, her çeşidi var. Bebek ürünlerim var, battaniye takımlarım var, nevresimlerim, pikelerim, patikleri sürekli soranlar var. Patikleri sizlere gösteririm. Hem de her çeşit var. Şu an burada elimde paketin biri. Pikeleri şöyle genel olarak göstereyim size. Bakın grisi, beyazı. Bakın gelin beyazını şöyle göstereyim size. Beyaz, düz beyaz. Sonra laciverti var. Mürdümü, laciverti, beyazı. E, cappuccino'sunu az önce yatağın üstünde size gösterdim. Böyle pudra pembesi, cappuccino'su. Bakın yine düz beyazı. Pardon, telefonum döndüğü için renkleri size gösteremedim. Şuradan göstereyim. Her rengi var. Yani burada size hepsini açıp göstermem çok zor ama şurada lacivert pike takımını açtım. Mesela şu ağır dantel özel bir reklam ürünüdür bu. Bu dört bin yedi yüz elli lira. Bu el işi ürünü istiyorsanız bana WhatsApp'tan ulaşmanız yeterlidir. WhatsApp'tan bana ulaşın. sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden ulaşabilirsiniz. Nevresimlerin renklerini de sizlere göstereyim. Bakın böyle morlusu, kremi, pembesi, mavisi. Yine pikelerde olduğu gibi her renk pikem var, her çeşidi var. Patiklerden de sizlere gösterebilirim. Patikleri özellikle merak ediyorsunuz. Patiklerden size, patikler Tunus işidir. Bakın her zaman birinci kalite işler yapmaya özen gösteriyoruz. Her zaman en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Sizler için böyle değişik değişik güzel patikler, her renk, her çeşit var. Şöyle geniş açıyla da göstereyim. Birçok modelim var. Şunların güzelliğine bakın.
İstediğiniz çeyizlik ürünü sipariş edebilirsiniz. Daha şurada farklı renklerim de var. Özellikle patik görmek isterseniz onu gösterebilirim. Nevresimlerin burada her rengi var gördüğünüz gibi. Bakın morlar, griler, pudralar, pembeler. Her çeşidini hazırlıyorum. Ondan sonra buradakileri size gösterdim. Patiklerde burası sadece ufak bir kısmı. Sadece çeşit görmeniz açısından bunları çekim için hazırladım. Elimde yüzlerce çeşit, renk, model var. İstediğinizi sipariş edin. WhatsApp'tan bana yazın. Sizlere ben modelleri gösteririm. Siz istediğinizi seçebilirsiniz.